Merhaba arkadaşlar, ben Elife. Burada sizlere Matilda adlı kitabın özetini yapacağım. Elimdeki kitap Can Yayınlarından, Can Çocuk Yayınlarından Çocuk Kitapları diye geçmekte. iki yüz elli iki sayfadan oluşmakta. Ancak yetişkinlerin de okuyabileceği kitaplardan bir tanesi bence. Çünkü okurken çok da sıkılmadım. Hatta hiç sıkılmadım. Gayet güzeldi. Bir kız çocuğunun başından geçen olaylar, durumlar anlatılıyor. Burada bahsedilen zaten Matilda adlı küçük bir kız çocuğu. Bu kız çocuğunun ailesiyle yaşadığı olaylar ve bu kız çocuğunun aynı zamanda baş öğretmen denen kötü, gaddar bir öğretmenle yaşadığı zıtlaşmalar anlatılıyor. Şimdi kitabın baştan sona özetini dinlemeyecek olanlar için şunu söylemek istiyorum. Sadece bu kitapta Matilda adlı bir kız çocuğu var. Bu kız çocuğu çok zeki, başarılı, kendi yaşının biraz daha üzerinde davranan ve üç yaşındayken okumayı yazmayı söken, beş yaşındayken yetişkinlerin bile hala okumadığı kitapları okuyan, zeki, beyin gücünün çok fazla olduğu bir kız, böyle söyleyebilirim. Ailesi, anne ve babası hiç örnek alınacak tipler değil. Babası sahtekarlık yapıyor. Annesi ise T V programlarından, oyunlarından başını kaldırmıyor ve bu çocukla hiç ilgilenmiyorlar. Aslında Matilda bu durumun farkında. Anne ve babası hatta onu yeri geldiğinde işte konuştuğu için, kitap okuduğu için yargılıyorlar. Kitap okumasını istemiyorlar. Ne bileyim, kendisini geliştirmesine müsaade etmiyorlar. Çok yobaz bir ailede büyüyor Matilda. Okulda bir öğretmeni var, sınıf öğretmeni. Bu çok çok iyi bir kadın. Matilda'nın yeteneğinin farkına varıyor. Ancak okulda baş öğretmen denen bir tane kadın daha var. Bu ise çok gaddar, kötü, bütün kötülükleri yapan, küçük çocukları sevmeyen biri. Şimdi kısaca bunu söyledim. Şimdi ayrıntılı bir özetini yapacağım. O yüzden dinlemek isteyenler için başlayalım. Kitabın giriş kısmında metinde yer alan kişiler verilmiş. Aynı zamanda içindekiler kısmı da var. Ancak ben özetlerken bu içindekiler kısmındaki başlıkları tek tek sizlere söylemeyeceğim. Matilda ilgisiz, cahil bir anne babanın kızı. Anne ve babası Matilda ile hiçbir şekilde ilgilenmiyorlar. Matilda evde bulduğu gazeteleri, dergileri okuyarak üç yaşında kendisini geliştiriyor. Yani üç yaşındayken kendi başına okumayı ve yazmayı öğreniyor. Babası işe gittiği, annesi de oyun oynamaya gittiği için bingo denen bir oyun oynuyor annesi. beş yaşındaki erkek kardeşi de okula gittiği için öğleden sonraları hafta içi Matilda evde yalnız kalıyor. Bu durumu değerlendirmek için köyün kütüphanesine, köyün kitaplığına gidiyor ve orada kitap okuyor. Köyün kitaplığında bulunan bütün çocuk kitaplarını okuyor. Daha sonra orada yetişkinler için yer alan kitapları da okuyor. Hatta bazılarını Ben bile okumadım. Şuraya koyacağım. Yetişkinlerin de okumadığı kitaplar okuyor. Ancak kendisi daha küçük olduğu için, beş yaşında olduğu için bu okuduğu her metni, her yazıyı da anlamıyor tabii ki. Anlamaya çalışıyor. Kitaplıkta görevli kadın ona çok şaşırıyor. Matilda'nın bu durumuna çok şaşırıyor. Hayran hayran onu izliyor hatta. Matilda'nın babası evde erkek kardeşine nasıl dolandırıcılık, sahtekarlık yaptığını, nasıl başarılı olduğunu anlatıyor. Bununla da övünüyor. Matilda bu durumun çok yanlış olduğunu ifade edince babası Matilda'ya kızıyor, bağırıp çağırıyor. Matilda da babasından intikam almak için babasının çok övündüğü, o şapkayı giydiğinde kendisini yakışıklı bulduğu şapkanın içerisine yapıştırıcı döküyor. Babası farkında olmadan o şapkayı giydiğinde kafasına yapışıyor ve hiçbir şekilde çıkmıyor. Şapkayla hareket etmek zorunda kalıyor. Şapkayla işe gidiyor, şapkayla yemek yiyor, yatıyor. Ancak daha sonra karısı bu şapkayı keserek, aynı zamanda keserken saçlarını da kesmek zorunda kalıyor, çıkarıyor ve çok çirkin bir görüntü ortaya çıkıyor. Yine bir gün babası işten sinirli bir şekilde geliyor. Matilda'nın elinde kitabı görünce kitabı alıp yırtıyor, sobaya atıyor. Matilda babasından intikam almak için komşusunun papağanı var. Papağanı alıp evin görünmeyen bacasının bir yerine yerleştiriyor. Papağan orada akşam olduktan sonra merhaba merhaba demeye başlıyor. Tüm aile eve hırsız girdiğini zannediyor. Herkes birbirinin arkasına saklanıyor. Burada da aslında babasının ne kadar korkak olduğunu görüyor. Matilda bu olayda cesaret sergiliyor ve hırsızı kovalayacağını, yakalayabileceklerini söylüyor. Ertesi gün sabah kimse görmeden papağanı alıp sahibine geri veriyor. Yine bir gün babası aldığı maaşı hesaplarken işte bir takım büyük sayılar söylüyor. Matilda onu aniden hesaplıyor, sonuca ulaşıyor. Ancak babası çok sinirleniyor bu duruma. Yani inanmıyor. Matilda'yı sahtekarlıkla, hilekarlıkla suçluyor. Ona kızıyor, bağırıp çağırıyor yine. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Matilda'nın anne ve babası Matilda'nın kitap okumasını istemiyorlar. Kitap okumaya karşılar. Nerede kötü, bir kişiyi olumsuz etkileyecek hareket var, onu yapıyorlar. Yemeklerini mutlaka televizyonun başında bir program var, onun başında yemek zorundalar. Matilda bu durumdan memnun değil ancak ne yapsın, ailesine baş eğiyor, boyun eğiyor. Matilda babasının verdiği sayıları kolaylıkla hesapladığında babası ona kızmıştı. Bu durum üzerine Matilda yine babasından intikam almak istiyor. Babasının kullandığı, saçına sürdüğü bir yağ var. O yağı boşaltıyor ve içerisine annesinin kullandığı boyayı boşaltıyor. Ertesi sabah babası sofraya geldiğinde saçlarının sapsarı olduğu görülüyor Ve gerçekten çok komik, çirkin bir görüntü ortaya çıkıyor. Matilda da bu durum üzerine intikamını almış oluyor tekrardan. Normalde orada bulunan çocuklar beş yaşında okula başlıyor. Ancak Matilda'nın anne ve babası Matilda ile ilgilenmedikleri için onu beş buçuk yaşında okula kaydettiriyorlar. Birazcık geç başlamış oluyor Matilda okula. Okula gittiğinde Matilda öğretmeninin dikkatini çekiyor. Çünkü büyük sayıların hesaplamasını yapıyor. Kimsenin söyleyemediği cümleler kuruyor. Cümleleri tek tek kelimelerin anlamlarını söyleyebiliyor. Bu durum sınıf öğretmeninin dikkatini çekiyor ve Matilda'yı bir takım sorularla sınıyor ve fark ediyor ki aslında Matilda çok çok zeki, üstün zekalı. Bunu alıp üst sınıflara kaydettirmek istiyor. Baş öğretmenle konuşuyor. Ancak baş öğretmen Matilda'nın babasını tanıdığını, Matilda'nın babasının kızıyla ilgili çok kötü şeyler söylediğini, Matilda'nın yaramaz olduğunu gibi şeyler söylediğini söylüyor ve bu duruma karşı çıkıyor. Yani Matilda'nın üst sınıflara geçmesini istemiyor. Orada kalmasını istiyor. Bu arada baş öğretmen çok gaddar biri. Çocukları sevmeyen, çocuklara yeri geldiğinde hatta keyfince hata yaptıklarında, yanlış yaptıklarında, ayağına takıldığında, önüne geldiğinde onlara şiddet uygulayan, ceza veren bir kadın. Matilda'nın sınıf öğretmeni bunun üzerine Matilda'nın anne ve babasıyla konuşmaya gidiyor. Ancak eve vardığında hayal kırıklığına uğruyor. Çünkü Matilda'nın anne ve babası öğretmenin evlerine gelmesine çok sinirleniyorlar. Kendilerinin tam televizyon programı saatinde geldiklerini, programı kaçırmak istemediklerini söylüyorlar. Onu geçiştiriyorlar. Öğretmen hayal kırıklığına uğrayarak oradan uzaklaşıyor. Kitabın içerisinde gaddar baş öğretmenin çocuklara uyguladığı cezalar da var. Tek tek onlara değinmeyeceğim ancak bazılarına değinmek istiyorum. Bir tane pasta olayı var. Baş öğretmen için ayrılan pastayı bir tane çocuk yediği için bunu fark eden baş öğretmen o çocuğu herkesin önüne getiriyor. Büyük bir pasta veriyor. Onu yemesi için zorluyor. Baş öğretmenin aslında istediği nedir? Bu büyük pastayı çocuk yiyemez ve sonunda cezayı hak eder. Ancak çocuk zorlayarak sonunda o büyük bir pastayı yiyor ve bu şekilde baş öğretmen de alt edilmiş oluyor. Baş öğretmen çocuklara soru sorduğunda, doğru cevabı almadığında veya herhangi küçük bir çocuk yaramazlık yaptığında onu havaya kaldırıyor, böyle sallıyor, sallıyor, fıldırıyor, nasıl bir şeyse çocuk nasıl yaşıyorsa böyle işkencelerde yaptığı oluyor. Matilda'nın sınıf öğretmeni sınıfa bir gün baş öğretmenin geleceğini ve çocukları sınayacağını, sorular soracağını belirtiyor. Bunun için hazırlıklar yapıyorlar.
Matilda'nın arkadaşı var. Bunun için gidiyor, bir tane su kertenkelesi buluyor. Bu su kertenkelesini baş öğretmenin su içeceği kovanın içerisine koyuyor. Baş öğretmen sınıfa geldiğinde suyu içmek için bardağı boşalttığında kertenkeleyi görüyor ve aslında bunun ne olduğunu bilmiyor. Sınıftaki diğer kişiler de tam olarak bilmiyor ve baş öğretmen çok korkuyor. Böyle ilk başlarda kaçıyor, bir şeyler yapıyor. Bu durum aslında çok komik bir görüntü oluşturuyor. Çünkü öğrenciler bu iri yarı kadının korktuğunu da görmüş oluyorlar, fark ediyorlar. Daha sonra durumun farkına varan baş öğretmen Matilda'yı suçluyor. Matilda'nın yaptığını düşünüyor. Matilda ısrarla kendisinin yapmadığını belirtse de Matilda'yı suçlamakta devam ediyor. Ona hakaretler yağdırıyor. Bunun üzerine Matilda çok sinirleniyor ve farkında olmadan bardağa odaklanıyor ve bardağı kendisi göz gücüyle veya zihin gücüyle işte hareket et, dökül dökül diyor. Bardak aniden dökülüyor ve içerisindeki kertenkele kadının üzerine yapışıyor. Kadın daha çok kötü hale geliyor. Böyle bağırıp çağırıp orayı terk ediyor. Matilda yaptığı şeyi daha sonra sınıf öğretmenine söylüyor. Sınıf öğretmeni de ilk başlarda inanmak istemiyor. Ancak deney yaptıklarında gerçekten Matilda'nın göz gücüyle veya zihin gücüyle bir bardağı devirdiğini görüyor, fark ediyor. Daha sonra Matilda sınıf öğretmeninin evine gidiyor kadının daveti üzerine. Evi görünce çok şaşırıyor, hayal kırıklığına uğruyor. Çünkü öğretmeni çok küçük bir kulübede, eşyası olmayan bir yerde kalıyor. Öğretmeninin durumunun iyi olmadığını, onun çok çok yoksul olduğunu görüyor ve öğretmeni başından geçen olayı anlatıyor. Aslında öğretmeni daha önceden durumları iyiymiş. Çok küçük yaşlarda annesini kaybediyor, genç kızken de babasını kaybediyor. Babasını kaybettikten sonra babasından miras kalmadığını, tüm mirasının teyzesine kaldığını öğreniyor. Teyzesi de onu hizmetçi olarak kullanıyor, ona işkenceler yapıyor, onun kaldıramayacağı işler yaptırıyor. Daha sonra bu öğretmen teyzesinden ayrılıp bir şekilde okumayı başarıyor ve öğretmen oluyor. Aynı zamanda öğretmen teyzesinin babasını öldürdüğünden şüpheleniyor. Babasının intihar ettiğine dair söylemler var. Ancak bu durum şüpheli tabii. Teyzesinden şüpheleniyor ve bu teyzesinin okulda bulunan baş öğretmen olduğunu söylüyor. Matilda bu duruma çok şaşırıyor. Yeter bu kadar. Matilda evde bulunduğunda idmanlar yapıyor, provalar yapıyor. Göz gücünü veya her ne ise işte zihin gücünü geliştirmeye, güçlendirmeye çalışıyor. Yani bir şeye odaklanıyor ve onu e, hareket ettiriyor. Yine bir gün sınıftayken baş öğretmen bir çocuğu cezalandırdığında Matilda göz gücüyle, tebeşirle tahtaya bir şeyler yazıyor. Yazılan bu yazı aslında orada bulunan baş öğretmen ve sınıf öğretmeniyle ilgili. Tahtadaki yazı Matilda'nın sınıf öğretmeninin babasının ağzından aktarılmış gibi o baş öğretmene gönderilen bir yazı şeklinde.
Bu yazıyı okuduktan sonra baş öğretmen bayılıyor ve okuldan ayrılıyor. O günden sonra kimse baş öğretmene ulaşamıyor. Daha sonra Matilda'nın sınıf öğretmeninin babasının bıraktığı vasiyet ortaya çıkıyor ve öğretmen evine yerleşiyor. Durumu iyileşmiş oluyor. Babasından kalan paralara da ulaşıyor ve ekonomik olarak çok çok rahatlıyor. Hakkını almış oluyor aslında. Matilda ve sınıf öğretmeni birlikte vakit geçiriyorlar. Matilda sürekli öğretmeninin yanında kalıyor. Onunla güzel vakitler geçiriyor. Bir gün eve gittiğinde annesinin ve babasının telaşlı bir şekilde hazırlandığını, bir yerlere gitmeye, bir yerlere kaçmaya çalıştığını fark ediyor. Zaten babası sahtekarlık yapıyordu. İspanya'ya gideceklerini söylüyor babası. Ancak Matilda gitmek istemiyor. Öğretmenine söylüyor. Öğretmeni gelip Matilda'nın anne ve babasına Matilda ile kalmak istediğini, işte ona çok iyi bakacağını söylüyor. Anne ve babası zaten vurdum duymaz, isterse kalabilir diyorlar. Hiç vedalaşmadan oradan uzaklaşıyorlar ve kitap bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Sizlere burada Matilda adlı kitabı özetledim. Eğer dinlemek isterseniz dinlersiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki kitap özetlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.